Allah şöyle gel.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte başka yerlerde ıslanacağız. Şimdi gidip ben ıslanıyorum.
Gel gel gel. Gel şuraya. Gel gel.
Deniz öyle yapma.
Burada duracağım.
Ha?
Geçer mi?
Mila,
Suya başında üşümem geçer mi?
Mila hortumu açıp buraya koyup kaymak ister misin yine?
Geçer geçer.
Aa, çok güzel. Ben de burada kayalım.
Bir şey diyeceğim, oraya kayalım bence. Biz kaymıştık eskiden. Ama tehlikeli bence.
Evet. Mila hadi yapalım. Mila hadi yapalım.
Elif ellerini yere koyma babacığım.
Kaydırak gibi.
Şu an burası çok güzel.
Ben de çekilin su açacağım. Hayır. Çünkü. Bence yapmayı tehlikeli ama
Deniz peki. Ben hakikaten burada duracağım.
Anlat bakalım nasıl bir şey bu?
Bu nasıl bir şey?
Fiskelerin içinde ıslanmak.
Çok soğuk bir şey.
Hayır ben gidiyorum.
Hayatta yapmamış olayım.
Hadi.
Burası inanılmaz güzel. Hem de koronavirüs var, ıslanıyoruz.
Yapmayın böyle bir şey. Niye böyle bir şey yapıyorsunuz? Elif bak açıldı. Su kaydına. Su kaydına.
Bir şey sorabilir miyim? Ayakkabılar yanında.
Sonra baba havlu alalım. Aa, çok kötüydü.
Ya niye bunu yaptınız? El yaptınız.
Aşırı derece su harcıyorum. Aşırı derece. Aşırı derece.
Hey, İrem, hayır.
Şuraya.
Hadi arkadaşlar. Hey, çoraplarım ıslandı.
Alayım ben suyu.
Hey, alayım artık. Hayır.
Ya ne yapıyorsun?
Çoraplarım, çoraplarım var ama olsun.
Bak. Hortumla oynamayın diyor. Her yeri batırmayın diyor abi.
Hayır.
Tamam.
Baba.
Benim.
Baba.
Bak gitti.
Benim yüzümden oldu. Bak bunu almama, bunu almamız lazım. Hayır, kaydırağı. Deniz gel.
Ben burada.
Sen.
Ben de yapacağım.
Bence eğlendin. Ay burası çok sıcakmış.
Ay çok soğuk.
Ben çıplak ayakla buraya girdim.
Ay, dondum.
Tamam.
Gel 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 gel. Ya çardağa girdim. Ya hakikaten de toprağa girdim. Toprağa girdim.
Dondum, dondum ben de.
Gel bakalım. Şu terliklerini giy gel bir bakalım bir.
Bak bak. Sana bir şey göstereyim mi? Öyle yap. Tamam. Ben de yapacağım. Bir saniye ben de bekleyin. Efendim baba. Ayakkabı
Diye girdim.
Koş.
Aa, çok güzel.
Ya ben bunu kaçırmayacağım.
Ama bakın İrem'in babası diyor ki hortumla oynamayın. Her yeri ıslatıyorsunuz diyor.
Yok. Onun için açmadım.
Sular kesildi. Sular kesildi.
Aa, alabilir miyim? Hayır. Sular kesildi. Ver bana. Hayır. Sular kesildi.
Yeşim sen mi yaptın?
Neyi?
Elif. Allah kesti.
Gel.
Ben bir tane saçımı geri, geri almışlar ama.
Gel Mila. Ay.
Çok kötüler ya.
Gel bakalım terliklerin nerede? Terliklerini bir giy gel bakalım.
Terliklerim. Benim terliklerim ya. Çoraplarım.
İzmir o kadar çok sıcak ki çocuklar da normal. Akşam oldu mu suya kavuşuyorlar bu şekilde.
Suda oynayacağım. Çok güzel. Yüzüme yap. Yüzüme yap. O zaman hayır yüzüme yap.
Efendim.
Efendim efendim efendim.
Üşüyor musun?
Ee, bir şey söyleyebilir miyim? Sekizinci katta hemen havlu alıp gelelim mi?
Baba.
Sekizinci kattan hemen havlu mu alıp gelelim?
Evet.
Üşüdün mü?
Evet ya, havlu alalım bence.
Tamam olur ama havluyu alsam bile bir şey değişmeyecek. Oyun bittiği zaman gidelim istersen. Üstünü değiştireceksin zaten.
Yok ben bir şey söyleyebilir miyim? Bence biz havluyu kameraya koyalım.
Tamam.
O oyuncağın ıslandığında, üşüdüğünde ona sarılalım. Olur mu baba?
Olur, neden olmaz?
Kamerayı kapattın mı?
Ay hadi buraya açılsın.
Açıyorum.
Aa.
Ben ayakkabımı giyerken açılsın.
Oy, buz gibi.
Elif nereye gitti?
Oraya.
Açıyorlar.
Arkadaşlar ben bunu oturmayı deneyeceğim.
Aa sıcak.
Onu oturulur mu babacığım hiç? Yanına otur, yanına.
Deneyeceğim bence.
Yanına otur bence.
Yeşim gelsene.
Bak oradaki suyun altına girebilirsin.
Sıcak buhar. Sıcak buhar. Ablamla bir
Ya babam yok. Bak burada.
Elif, ıslanıyorum.
Sana geliyorum. Hey Mila. Sen ıslatman geliyorum.
Sırılsıklam oldum babacığım.
Kaç benden. Kaç.
Sırılsıklam oldum, dur. Dur.
Sen de başını gel.
Babacığım sırılsıklam oldum, dur. Şimdi bir şey söyleyeceğim bak.
Efendim.
Ee, istersen bunun kalan kısmında sen üşüdün mü? Hasta olacaksın sen. Nerede? Evi, evi neresi? Hangi daire? Hasta olacak. Annesine babasına haber vermeyelim mi? Ha?
Verelim. Tamam o zaman hadi.
Elif, istiyorsan bence annesine babasına dur bir dakika haber verelim.
Tamam.
Çünkü hasta olacak.
Tamam.
Nilay'a bak.
Ha? Mila.
Elif, annesine babasına haber ver istersen, hasta olacak o.
Annem bizim olduğumuzu biliyor.
Peki.
O bunu yaptığımızı da biliyor. Ben deli oldum.
Gel gel gel.
Yok ben deli oldum.
Şu ayaklarını bir göstereyim bak. Yaramazlıklar, ne kadar yaramazlıklar var. Şu yaramazlıkların dur, dur, dur.
Ay yaşıyorum ama
Yaramazlıkların izlerine bak. Her yeri mosmor Elif'in. Babacım yapma babacım. Babacım yapma öyle.
Hello. Ben de oturuyorum vallahi billahi ben de oturuyorum.
Yere oturuyorsunuz ama hasta olacaksınız. Ben size bir şey söyleyeyim mi artık?
Ama burası soğuk. E, suyun içi sıcak.
O zaman hadi suyun içine koşun.
Aşırı derece soğuk. Daha iyi sıcak. Sıcak yer buldum. Çok sıcak burası. Sıcaklanmış soğuk.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Hepiniz hasta olacaksınız. Farkında mısınız?
Ben e, öbür günün öbür gün de yapmıştım, hasta olmadım çünkü banyo yok.
Burası çok sıcak. Ben de.
Anlat bakalım ha. Hadi biraz da sen anlat.
İşte. Çok güzel.
Ne diyebilir ki ben bisikletimi süreceğim bu halde.
Koronavirüs, koronavirüs var ama biz hala yüzüyoruz. Bu, bu iki apartman çok güzel.
Kafamı atıyorsun. Allah Allah.
Ağzına girdi.
Hayır. Çok güzel.
Hayır.
Arkadaşlar niye ağzıma soktular suyu?
Oha!
Eve gidip banyo yapmak ister misin? Hemen.
Ben valla ben
Hayır.
O zaman hadi devam edin biraz daha oyuna.
gitmeliyim. Bence bay bay sonra
Ondan sonra mı gideceğiz?
Sonra gideceğiz.
Bence
Elif.
Şimdi değil, şimdi değil.
Elif.
Şimdi değil. Oyna. Video önemli değil. Önemli olan oyun oynamanız.
Elif. Elif bisikletle girebilirsin.
Hayır. Ben bisikletle gireceğim.
Düşme de dikkat et. Hadi gir bakalım.
Çıplak hayatta dedim.
Demedi demeyin.
Demedi demeyin. Mila sen çıkıyor musun? Bence oradan, oradan sen çıkıyor musun?
Mila sen.
Bu arada Elif bisiklete binmeyi de öğrendi.
Oh be, böyle güzel.
Hadi bakalım İrem, göreyim seni.
İrem yapıyor zaten ben bir bak. İyi görmüşsün bakar mısın? Ben çıplak hayat.
Oh, burası çok güzel.
Ben
Hadi gir bakalım bisikletinle girebiliyor musun?
Ha?
Gir bakalım bisikletinle oraya.
Ben bir daha yapacağım aynısını. Bu çok zordu.
Bisikletle mi?
Evet bir daha aynısını yapacağım bisikletle. Ay, ay çok kötü.
Hadi gel bisikletinle gir. Geç. Haydi.
Ondan sonra buraya geri git. Evet. Tamam hadi al o zaman. Arkadaşlar nereye takip edeceğim? Ama kamerası bana sever karışamam.
Hadi şuradan gir bakalım.
Gel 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 gel. Tamam. Yeşim valla her yerim ıslanmış. Senin sonunda ben açıyorum. Hayır.
<laughs>
Yeşim çok kötü. Ben de şöyle çok kötü üşüyorum.
Mila hasta olacaksın Mila.
Hayır ya kızlar yapıyor.
Yeşil gel buraya.
Gel.
Arkadaşlar şimdi binanın arkasına gidiyoruz. Bunlar zombi. Uy üşüdüm.
Elif ben kaçtım. Buraya buraya böyle çok güzel.
Babacığım gel.
Evet arkadaşlar. Birazcık ben, ben aslında hile yaptım. Gelemeyeceğim biliyordum. O yüzden ben bu an çok şey yapmıştım. Bilirsiniz. Hile. O yüzden herkesten özür dilerim. Arkadaşlar ama bizi bugün çok Evet.
Bisiklet binmeyi öğrendin değil mi artık? Hadi bir tur at da görelim bakalım.
Şöyle kadar.
Ha, şöyle dön gel.
Ay, çok, aman. İrem depo anahtarı aldı. E, bisikletimi alabilir misin? Annem de yok.
Ben niye?
Annem de yok. Babana sorun. Babanda da benim İrem'e sor dedi.
Ben de bilmiyorum ki.
Ya, of.
Aman Allah'ım, Mile'nin bisikleti mi çalmışlar?
Senin bisikletini alsan çabucak bir tur döneceğim.
Tamam. Ama bu çok büyük.
Deneyeyim.
Olmaz.
Dikkatli ol, kayarsın. Kapıdan içeri girersin. Yavaş. Yavaş.
Söyle.
Hadi gelin. Yavaş yavaş. Bir tur daha at bakalım.
Tamam mı? Kimseye söyleme. O zaman arkadaşlar biz buradan gidelim.
Söylemem.
Çünkü burada bir şey olmuyor.
Yaman. O, o
Papağan mı? Papağan mı o? Ha? Bilmiyorum.
İyi akşamlar.
Papağana benziyor, evet. Papağan İrem, bir de sana bir şey daha söyleyeceğim. Aa, yeşil, yeşil altı, üstü de e, sarı.
Şöyle yapalım.
Yaman.
Yavaşça şuraya al bisikletini. Ondan sonra yavaş dikkatli ol.
Sana verince çok dikkatli ol, tamam mı?
Hadi gel. Kapatalım artık yavaş yavaş videoyu.
Tamam.
Ben götüreceğim.
Hoşçakalın.
Biraz konuş istersen ya. Nasıl eğlendin mi? Ne yaptın? Nasıl geçti?
Bu, bu çok güzel bir gündü. Ama fıskiyeleri kapattılar mı?
İstersen yavaş yavaş, evet, fiskiyeler kapandı. Şöyle bir şey yapalım mı?
Efendim?
Eve çıkalım. Ondan sonra böyle hasta olursun çünkü. Olmaz mı? Üstünü başını değiştir. Sonra tekrar oyuna inersin aşağıya.
Ciddi misin?
Ha?
Ciddi misin? Peki yine fıskiyeler açılırsa?
Ciddiyim canım, ne demek ciddi olmuyor? Açılmaz artık.
Baba açabilir miyiz burayı? Çok hızlı.
Şurası da açılacakmış yine.
Gördün mü? Bütün fıskiyeler açılıyor.
O zaman hadi kapatalım videoyu. Sen orada oynarsın ama fiskiyeler kapanınca hemen eve çıkman gerekiyor. Tamam mı?
Tamam.
Ee, ne yapman lazım? Banyo yapıp üstünü değiştirmen lazım. Hasta olabilirsin.
Şey baba, üstümü değiştirip burada azıcık daha oynayabilir miyim?
Söyle. Oynarsın babacığım, sorun yok.
Ay, üstümü değiştirip hemen buraya hemen gidebilirim.
Bence bisikletini bırak. Şöyle ya da bisikletinde güzel bir kapanış yap bakalım.
Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.
<laughs>